Sen eline telefonu alıp o haram olan fotoğraflara, videolara girdiğin zaman senin gözünün, kulağının, elinin konuşmuyor olması seni aldatmasın. Çünkü yarın mahşerde el yevme nahtimu ala efvahihim ve tukellimuna eydihim. O gün mahşerde diline mühür vurulacak, elin konuşacak, azaların konuşacak. O haramı anlatacaklar. Siz zannediyor musunuz ki şu telefondaki haram bir videoya, haram bir fotoğrafa bakmak sadece sıradan bir günahtır? Vallahi bu katmerli bir günahtır. Çünkü onda şehvet vardır, Allah'a karşı edepsizlik vardır, saygısızlık vardır. Senin onu izlemenle onun yayılması vardır. Kötülüğün yayılması, bu bir katmerli günahtır kardeşlerim. Ve bu telefonlar mahşerde açığa çıkacak. Allah o sandığı açacak. Senin izlediklerin, senin paylaştıkların, senin yazdıkların, çektiklerin ya senin kurtuluşun olacak veya senin helakin olacak. İşte elinin altında telefon varken Allah seni telefonunla imtihan edecek.